Diğer videomuzun devamı bu. Bileşke fonksiyon dediğimiz ifade ise size iki kümeden daha fazla kümeler arasında bağlantı kurabilmemizi sağlayan bir fonksiyondur. Mesela A'dan B'ye gitmiş, B'den C'ye gitmiş. İkiden fazla kümemiz var elimizde. Şimdi gençler A'dan B'ye gidebilmek için F'i, B'den C'ye gidebilmek için de G fonksiyonu kullanılmış değil mi? Şimdi burada kademeli kademeli olarak değil de direkt A'dan C'ye gitmemi sağlayan olan fonksiyona biz ne diyoruz? Bileşke fonksiyon diyoruz. Peki G bileşke fx fonksiyonu da G içinde fx şeklinde yazabiliyoruz. Bileşke fonksiyon özelliklerine geldiğimizde ise F bileşke G X ile G bileşke fx fonksiyonları birbirinden farklıymış. Bir fonksiyonun kendisiyle tersi bileşke işlemine girdiğinde gençler biz bu fonksiyona ne diyorduk? Birim fonksiyon diyorduk. Peki birim fonksiyon özelliği neydi? İçinde hangi eleman yazıyorsa direkt ona eşittir diyebiliyorduk. Peki bir fonksiyonun yani bileşke fonksiyonun tersini almak istiyorsak gençler ilk önce içeriği yer değiştirip daha sonra tersini dağıtıyoruz. Peki bileşke fonksiyonda gençler her iki tarafı istediğiniz fonksiyonun bileşkesini alabilirsiniz. Mesela burada f'in tersinin bileşkesini alınmış. E bu fonksiyonun her iki tarafı f'in tersi bileşkesini alırsa şu iki ifade birbirini zaten ne yapacaktır? Götürecektir. Çünkü bir fonksiyonun tersiyle kendisi birbirini nötrler gibi düşünebilirsiniz. E burada kim kaldı? Gx. O zaman gx dediğim ifade f'in tersinde bileşke h x'e eşittir diyebiliyoruz. Peki F bileşke G A şeklinde bir fonksiyon verdi. Biz bunu nasıl yazabiliyorduk? F içinde G A şeklinde yazabiliyorduk değil mi? İlk önce kimi bulmam gerekiyor gençler? En içi yani G A'yı. G A değerini bulduktan sonra çıkan sonucu bir de gidip nerede yazıyorum gençler? F içinde buluyorum. Fonksiyon grafiklerine geldiğimizde ise şimdi size verilen fonksiyon grafiklerinde noktaları koordinat şeklinde yazın. Mesela ben şu noktaya eksi bire sıfır koordinatı diye yazabilirim. Şurayı ikide kesmiş ya sıfıra iki şeklinde yazabilirim. Şurayı mesela dört dediğim ifade üçe gittiği için dört üç noktası diye yazabilirim. Şimdi gençler fonksiyonların ilk videosunu hatırlarsanız orada sıralı ikili biçimde yazılabileceğini söylemiştim. Fonksiyonumun adı ne? F. O zaman f eksi bir sıfıra gitmiştir diyebilirim. F sıfır ikiye gitmiştir diyebilirim. O halde buradan f dört dediğim ifadede kime gidecektir arkadaşlar? üçe gidecektir diyebiliyorum. Fonksiyon grafiklerinde ötelemeye geldiğimizde ise size normalde bir fonksiyon grafiği verildiğinde arkadaşlar biz bunları aşağı yukarıya sağa sola veya da simetriğini alarak ne yapabiliriz? Dönüşümler yapabiliriz. Mesela fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Fx artı bir isteniliyor. Yani fonksiyonun sonuna bir eklenmiş. O zaman bu bir birim yukarıya ötele demektir. Ben bu grafiğin aynısını bir birim yukarıya ötelersem gençler şuraya eksi ikide kesiyorsa artık kaçta kesecektir? Eksi birde kesecektir diyebilirim. Veya da fx eksi bir diyorsa bu grafiği bir birim aşağı ötele demektir. O zaman aynı grafiği çiziyorum.
Burayı kaçta kesecektir? Eksi üçte kesecektir diyebilirim. F x artı bir dediğimiz ifade ise kafanız çok karışıyorsa gençler içeriği sıfıra eşitleyin. Eksi bir gelir değil mi? Negatif geldiği için o zaman ne tarafa doğru öteliyorum? Sola doğru öteliyorum. O halde bir birim nereye doğru öteleyeceğim grafiği? Sola. Şunu bir birim sola ötelersem nereden geçecek gençler? Orijinden. O zaman bu şekilde bir grafik çizebilirim. Burası da eksi iki olacaktır diyebilirim. Yine x eksi bir diyor. İçeriği sıfıra eşitledim bir. Pozitif geldiği için o zaman nereye doğru ötelemem gerekiyor arkadaşlar? Sağa doğru. Şu grafiği bir birim sağa doğru ötelersem eksi birdeyken burası yine nereden geçecektir? Orijinden. O halde hemen koordinat düzlemimi çiziyorum. Orijinden geçen aynı grafiğimi çiziyorum. Yine şurası eksi iki olacak. Bu sefer burası kaç olacaktır? iki olacaktır diyebiliriz. Demek ki grafiklerde sonuna herhangi bir sayı ekleniyorsa yukarı, bir sayı çıkartılıyorsa aşağı, parantez içinde bir sayı ekleniyorsa sola, parantez içinde bir sayı çıkartılıyorsa sağa doğru ötelemem gerekiyormuş. Peki f içinde eksi x veriyorsa, yani parantez içinde eksi varsa y eksenine göre simetriğini alıyorum. Parantezin dışındaysa, yani dışarıda eksi varsa x eksenine göre simetriğini alıyorum. İkisi de varsa arkadaşlar bu sefer de orijine göre simetriğini alıyorum. Arkadaşlar fonksiyonlar genel tekrarını bitirmiş bulunmaktayız. Bundan sonra soru çözümüne devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.